Ahmet Sezerel, o doğduğunda takvimler 23 Temmuz 1953'ü gösteriyordu. İstanbul'da dünyaya geldi. Liseyi son sınıfta bırakan Sezerel ilk önce gazetecilik yapmaya başladı. 1972 senesinde tiyatro fotoğrafçılığı yapıyordu. Yakışıklı, eli yüzü düzgün bir gençti. Ali Poyrazoğlu tiyatrosunda fotoğraf çekerken Poyrazoğlu'nun teklifiyle tiyatro yapmaya başladı. Oyunculuğun yanı sıra mankenlik ve fotomodellik de yapıyordu. Yeteneğiyle dikkat çeken Sezerel kameralarla da tanıştı kısa zaman sonra. Metin Erksan'la Kadın Hamlet'i çekti. Bu filmde Fatma Girik'le birlikte oynadılar. Şerif Gören'in Darbe filminde Cüneyt Arkın'la çalıştı. Bu filmlerdeki anılarını anlatan sanatçı Habertürk'ten Aytekin Teker'e şunları söylemişti. İlk aklıma gelen Metin Erksan'la çektiğimiz Kadın Hamlet filmindeki ölüş sahnemdir. Metin abi beni soyup bataklığın içine sokmuştu. Bir saat açı aradı. Ben de suyun içerisindeyim. Sonra bir çıktım ayağımdan sülükler, yılanlar. Bir şey de diyemiyorsun çünkü. Karşında Metin Erksan var. Çok uğraşmıştık o sahne için. İkincisi Darbe filminde Cüneyt Arkın'ın bana attığı 7 tokat vardır. Filmde onun oğlunu oynuyordum. İkinci filmim sanırım. Şerif Gören çekiyor. Bir tane prova. 3 sağ yanağımdan, 3 sol yanağımdan tokat istedi. Unutulacak tokatlar değildi. Daha sonra Ertem Eğilmez tarafından Hababam Sınıfı için çağrıldı. Rıfat Ilgaz'ın kitabından uyarlanan ve Ertem Eğilmez tarafından beyaz perdeye yansıtılan Hababam Sınıfı'nın her serisi hafızalardaki yerini koruyor. Özel Çamlıca Lisesi'ne atanan müdür muavini ve tarih öğretmeni olan Mahmut Hoca'nın Hababam Sınıfı'nı haylazlıklarına karşı disipline etmeye çalışmasının yanı sıra ciddi olayların ve sosyal mesajların da yer aldığı yapım Türk sinemasının unutulmaz eserlerinden biri. Münir Özkul'un yanında Adile Naşit, Kemal Sunal ve Tarık Akan gibi usta isimlerin de rol aldığı yapımdaki pek çok oyuncu artık aramızda değil. Hababam kadrosundan geriye kalan isimlerse artık gözlerden uzak bir yaşam sürüyor. Bunlardan biri de Hababam Sınıfı Uyanıyor serisinde Çalışkan Ahmet karakterine hayat veren Ahmet Sezerel. Usta sanatçı Habertürk'ten Aytekin Teker'e şunları söylemişti. Eğilmez beni Hababam Sınıfı için çağırdı. 21 yaşındaydım sanırım. Çalışkan Ahmet rolünü verdi. Şanslıyım. Aradan 46 sene geçmiş, bu suratımla bile beni Çalışkan Ahmet diye tanıyorlar. Yeni çekilen Hababam sınıfına çağırdılar ama gitmedim. İnsanların beni Çalışkan Ahmet olarak hatırlamasını istedim.
Postadan Oya Çınar'a konuşan Sezerel, Hababam Sınıfı setiyle ilgili şunları söylemişti. O sette bir panayır gibi, Luna Park gibiydi. Ertem abi uyanana kadar biz tüm çocuklar top oynardık, voleybol oynardık. Kemal, Halit abi, Adile abla hepsi de bizimle tabii. Şimdi bakıyorum işi olmayan oyuncu o gün sete gitmiyor. Bizde öyle bir şey yoktu. O gün bizim çekimimiz olmasa dahi hepimiz orada olmak zorundaydık. Ertem abi hepimizi yanında isterdi. Gülen Gözler, Aile Şerefi ve Cennetin Çocukları gibi Yeşilçam'ın unutulmaz yapımlarında da rol alan Sezerel, Habertürk'ten Aytekin Teker'e şunları söylemişti. Arzu filmde aile ortamı vardı. Senaryo yazılacağı zaman herkes Ertem abinin evinde toplanırdı. Öğlene kadar gırgır şamata. Saat 12'de onun evinde yemek pişerdi. Kartal Tibet, Sadık Şengil, Halit Akçatepe ve Yavuz Turgul diyalogları yazardı. Ertem abi senaryoyu beğenmeyince yırtardı. Baştan yazılırdı. Oyunculuğun yanı sıra Türk sinemasına damga vuran pek çok filmin yardımcı yönetmenliğini ve yönetmenliğini de üstlendi. Kamera arkasında yer aldığı filmlerden bazıları Şendul Şaban, Şabaniye, Bir Sevgi İstiyorum, Orta Direk Şaban, Kılıbık, En Büyük Şaban, Aile Kadını, İffet, Sultan, Şabanoğlu Şaban olarak sayılabilir. Aslında yönetmen olarak kendi filmini çekmeyi de düşünmüştü. Ama zaman geçtikçe teknoloji çok ilerledi ve dijital kameralara alışamadı. Bu da onu film çekmekten alıkoyan sebeplerden biriydi. Bir diğer sebepse film çekmenin ciddi bir maliyeti olmasıydı. Ahmet Sezerel de pek çok meslektaşı gibi sinemadan para kazanamamıştı. Habertürk'ten Aytekin Teker'e konuşan sanatçı şunları söylemişti. Kemal Sunal çok yakın dostumdu. O bile sinemadan çok para kazanmamıştı. Kemal çektiği son reklam filmleri ve dizilerden para kazandı. Sinemadan hiçbirimiz para kazanamadık. Hele şu dönemle kıyaslayamayız bile. Sezerel ayrıca Kemal Sunal Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisans yaparken 1998 yılında Televizyon ve Sinemada Kemal Sunal Güldürüsü adında bir tez yazdı. Tezinde Hababam sınıfının 108 defa televizyonda gösterildiğini yazmıştı. Aradan 24 yıl daha geçmiş. Düşünün ne kadar gösterildiğini. Kemal Sunal Türkiye'nin Charlie Chaplin'idir dedi. Yıllar geçince o da pek çok Yeşilçam oyuncusu gibi sektörden uzak kaldı. Postadan Oya Çınar'a verdiği röportajda ekrandan uzak kalmayı siz mi tercih ettiniz yoksa şartlar mı bu şekilde gelişti sorusunu şöyle yanıtlamıştı. Hayır, bir sabah kimse aramadı, ben de öylece bırakmış oldum oyunculuğu. Televizyonda en son bugünün Saraylısı'nda oynamıştım. Son filmimde Gülen Adam. Oyunculuğun yaşı olmaz, çok içime sinen bir iş olsa, tek sahne bile olsa gider oynarım.
Ünlü oyuncu sektörden uzaklaştıktan sonra bambaşka bir hayat yaşamayı seçti. Bir şekilde hayatına devam etmesi gerekiyordu. Bu süreçte 40 yıla yakın işletmecilik yaptı. 6 ay Bodrum'da, 6 ay İstanbul'da yaşıyordu. Bodrum'da bir beach işletiyordu. Bunda tabii tekliflerin durmasının da etkisi vardı. Habertürk'e konuşan sanatçı bu durumu şöyle anlatmıştı. 12 Eylül darbesinde Sinematek başkanıydım. 2,5 yıl başkanlık yaptım. Darbeden 2-3 kez gözaltına alındık. O zamanlarda gözaltı da 20-25 gün sürüyordu. Geçinmek için çalışmak zorundaydım. Taksim Sanat Evi ve Bodrum Torba Sanat Evi'ni açtım. 42 yıl işlettim. Meyhanecilik yaptık. Artık emekliliği yaşıyorum. Buradaki meyhanecilik büyük ihtimalle ironi amaçlı söylenmiş bir sözdü. Çünkü Posta'ya verdiği röportajda insanlar beni meyhaneci sanıyor olabilir ifadelerini kullanmıştı. Teklif gelmesi halinde tekrardan beyaz perdeye ya da televizyona dönebileceğini söyleyen Sezerel, bana rol verseler ya balıkçı ya sarhoş ya da meyhaneci rolü verirler. Beni oynatmıyorlar. Ben de herkes gibi kast ajansına kayıt olamam yani. Vefasızlık da demek istemiyorum ama sanırım beni hatırlamıyorlar ifadelerini kullandı. Senelerce pek çok usta isimle beraber çeşitli filmlerde rol alan başarılı oyuncu Ahmet Sezerel, yıllar sonra yaşadığı değişimle yeniden gündeme geldi. Sezerel bu yıl 70 yaşına girdi. Ailesi Sezerel'e sürpriz bir doğum günü düzenledi. Sezerel'in sürpriz karşısında duygulandığı görüldü. Doğum günü pastası Hababam sınıfının efsanevi film müziğiyle beraber geldi. Sezerel yıllar içinde oldukça değişti. Özel yaşamına değinecek olursak usta sanatçı meslektaşı Ayşen Sezerel'le mutlu evliliğini sürdürüyor. Bu evlilikten çocukları olan çiftin eğlenceli ve mutlu anlarını Ayşen Sezerel kişisel Instagram hesabından sık sık paylaşıyor. Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.